2025 LGS örnek soru kitapçıkları yayınlandı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilerin sınavda sürprizle karşılaşmaması için bizlere önceden örnek sorular paylaşıyor. Türkçe'de, matematikte, fende, dinde, İngilizce'de bu soruları incelediğimizde esasında geçmiş yıllarda yayınlanan örnek sorulara benzer olduğunu görüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı soru tarzını değiştirmedi ve yine bu senede 2025 LGS'de muhtemelen 2024 LGS'deki gibi 2023, 2022, 2021 LGS'deki gibi tamamen geçmiş yıllardakine benzer sorular gelecek. Peki biz ne yapmalıyız? Tabii ki ve mutlaka çalışmalıyız. Örnek soruları çözmeliyiz. Örnek sorular haricinde de LGS sorularını deneme deneme veyahut da konu konu çalışmalıyız. İşlediğimiz konuyla alakalı diyelim ki Türkçe'de ya da İnkılap tarihinde işlediğiniz konuyla alakalı siz bir soruyu çözebiliyorsanız LGS'de o zaman siz artık hazırsınız demektir. 2025 LGS'de şovunuzu yapacaksınız demektir. Ama LGS sorularına tıkanıyorsanız, örnek sorularda tıkanıyorsanız sıkı sıkıya çalışıp antrenmanları artırıp bu soruları halledeceğiz arkadaşlar. Ve bu LGS'yi başaracağız inşallah.